Yaşadım çocukluğun hasretlerini, annemle doldurdum özlemlerini. Hep ona söyledim hayallerimi. Dönülmez gidişin böyle mi baba? Kurduğum her hayalde gözlerini aradım. Bazen gülümsedim, bazen rüyalara daldım. Cüzdanımdaki tek resminle dertleştim. Ölümün soğuk nefesini seninle duydum. Mevsimler geçti, yıllar geçti. Adını telefonumdan silmedim. Bir baba türküsü duyunca yandı ciğerim. Gözümden akan yaşa dur diyemedim. Ah babam, ah! Ben öğütlerini hiç unutmadım. Tesbihin bana emanet kaldı. Yetimlik zor, zor diyemedim, diyemedim baba.